Merhaba arkadaşlar. Elif Beyza'nın maceralarına hoş geldiniz. Bugünkü modelim yatak örtüsü yapacağım. Çok güzel 3 renkli krem, pembe, portakal rengi yani turuncu ve de sarı. Arkadaşlar bugünlerde sağlık sıkıntılarımız var. Allah herkese yardım etsin ya Rabbim. İnşallah şu kötü günlerimizi atlatırız. Evet, uygulamaya geçiyoruz. Bir halka oluşturuyoruz. 3 tane batıyoruz ve bir 3 araya 2 zincir çekip tekrardan 3 tane batıyoruz. 1 2 zincir çekip tekrardan aynı 3 tane trabzan batıyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, telefonla anca bu kadar çekebiliyorum. Şöyle. Evet, bu şekilde 4 tane oluşturmuş olduk. Kolay, çok kolay. Herkesin yapabileceği, rahatlıkla yapabileceği çok güzel bir battaniye olacak. Birleştirmesine kadar sıra sıra zamanla videosunu çekeceğim bunların. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Daha net böyle gösterelim. Bu şekilde bu hale gelecek. Evet, devam ediyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa batıyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum. Bu şekilde oldu. Şöyle daha yakından göstereyim. Ben bunları hepsini lif ipinden yapıyorum. Bunu başka iplerle de yapanlar var. Ama benim lif ipi daha ekonomik, daha uygun, daha kolayıma geldiği için ben onu yapıyorum ama çok da güzel duruyor. Ben kızıma yeleklerde bu lif ipinden yaptığım videolarını paylaşmışımdır. İzleyebilirsiniz kanalımızdan. Bu şekilde oldu.
Bunu bu şekilde tamamlayacağız. Dört köşesini doldurmuş olacağız. Şöyle geliyoruz. Dört köşe doldurduktan sonra sarı ile devam ediyorum, göstereceğim. Bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrardan bu şekilde doldurmaya devam ediyoruz. Ben fazla vaktinizi almamak için gösteriyorum. Bu hale gelecek. Ortadan saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5 sıra olduğu zaman koparacağız. 5 sıra olduktan sonra eklemesini de daha sonra sizlere göstereceğim. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Beğenmeyi unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Teşekkürler.